Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler geldi. Çabuk izleyin. Mert Ramazan Demir arabasına binip giderken onunla fotoğraf çektirmek isteyen hayranıyla aralarında güzel samimi sohbetler oluştu. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüleri görmek istiyorsanız her gün kanalımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi setinden kamera arkası görüntüler geldi. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu arasında olaylar durmadan devam ediyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir arasında olan gerginlik mi, samimiyet mi bilemiyorum. Hepsini yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Umarım izledikten sonra videolarımızı beğenip like atıp abone olursunuz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.